Büyükbaba tarlasına turp ekmişti. Turp çok büyümüştü. Büyükbaba çekti, gayret etti. Ama turpu çıkaramadı. Büyükanne duydu, yardıma geldi. Büyükbaba ve büyükanne çektiler. Uğraştılar, gayret ettiler ama turpu çıkaramadılar. Torunlarını çağırdılar. Çocuk büyükannesini çekti, büyükanne büyükbabayı çekti, büyükbaba turpu çekti. Ama turpu çıkaramadılar. Köpek hemen yardıma koştu. Köpek çocuğu çekti. Çocuk büyükannesini çekti. Büyükanne büyükbabayı çekti. Büyükbaba turpu çekti. Ama turpu çıkaramadılar. Kedi mırıldandı. Hemen yardıma koştu. Kedi köpeği çekti. Köpek çocuğu çekti. Çocuk büyükannesini çekti. Büyükanne büyükbabayı çekti. Büyükbaba turpu çekti. Ama turpu çıkaramadılar. Fare duydu ve yardıma koştu. Fare kedinin kuyruğunu çekti. Kedi köpeği çekti. Köpek çocuğu çekti. Çocuk büyükannesini çekti. Büyükanne büyükbabayı çekti. Büyükbaba turpu çekti. Çektiler, uğraştılar, gayret ettiler ve nihayetinde büyük turpu çıkardılar.